Ya ilk önce ilk başlangıçlarda Yörüksel'in mahallesinde Gıcık'ın dede diye bir dedemiz vardı. Onu öldürdüler. Kahveyi taradılar. Ardından Çiçek sineması bombalandı. Arkasından abimgili okul çıkışında abim öğretmendi. Ya işte bazı dış güçler bundan menfaat sağladı. İnsanlar birbirine kırdırmaktan, farklı düşünceli insanları birbirine kırdırdılar. Yani mesela Maraş olaylarından işte bir ay iki ay öncesinden Maraş'ta her köşe başında iki tane üç tane Milli Piyango satıcısı vardı. E bunlar en büyük rol oynadı. İstihbarat mıydı, neci oldukları bellisiz bu adamların. Abim gençlik yıllarında, lise çağlarında sol düşünceye meyil verdi. altmış sekiz gençlik hareketlerinden etkilendi. Ve sonrasında işte lisede okurken lisede onun mücadelesini verdi. Daha sonra üniversiteyi kazandı. Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne gitti. Orada daha da bilimsel sosyalizmle tanıştı. Yani işte bu işe gönül vermiş, mücadeleye meyil vermiş, canını veren bir insan. Ve Maraş'ta şunu hazmedemediler. Ya işte Maraş'tan nasıl böyle bir adam çıkar? Ya cenazeyi hastaneden aldık. İşte kalabalık grupla beraber kortej halinde mezarlığa götürecektik. Tam çarşı merkezine gelince Ulu Cami'nin oraya, e demek ki daha önceden hazırlık yapılmış. Hep köylerden falan insanlar kamyonlarla getirmişler. E işte adamlara <clears throat> yani bir yana saldırdık, içinde bulduk kendimizi. Ha, cenazeyi tekrar mahalleye götürdük. Burada Gıcık'ın dedenin evinde kaldı. Sakladık iki gün. Tabii bizde sokağa çıkma yasağı var. Bizimkini asker aldı götürdü. Ya, tek kelimeyle katliamdı. Güvenlik güçleri ses çıkartmadı. Hemen şu Yörüksel'in arkasında askeri birlik vardı. Oradan hiçbir ses çıkmadı. Yoksa o anda müdahale edilseydi bu olay o, olay o seviyeye gelmezdi. Mesela o zaman şey vardı, iktidar C H P vardı. E, C H P'de <clears throat> akşam haberlerde çıkmış. Ya işte Maraş olayları solcuların sağcı mahallelere saldırmalarıyla başlanmış diye beyan da var onun. İçişleri Bakanı'yla beraber. Tam tersi. Yani hükümet isteseydi veya işte güvenlik güçleri o zamanki isteseydi durdururlardı bu olayı. Tabii şu anda devletin yapması gereken şey o şey Maraş olayları gibi olaylarla yüzleşmek.